Merhaba arkadaşlar bir gün size üç tane kanal tanıtacağım. Biri YouTube Explan 1 2 3 Eren 2 Zakir Brawl Stars Pardon 4'tü. Biri İbrahim Games girmemeye gerek yok. Ben da bir, bir videoda yaparım. Egemenin oyun kanallarını da yaparım bir gün. şeyin Eyz. İşte bu kanal. Bu. Görüşürüz. Bay bay.